Arkadaşlar siz de bugün Brawl Stars oynayacağız.
Eren bu arada daha yeni başladı.
Bu YouTube'a atacağım ilk video. O yüzden beni takip edin. Ne diyeyim size? Kanalıma abone olun. Bu videoda güzel like atın. İstediğim sayı 3000 like. O kadar uğraştırma değilsin Brawl Stars'ta bu adamları toplamak. Yükseltme öyle kolay değil. Hele benim gibi şanssızsanız.
Aynen yani Eren gibi şanssızsanız.
Ha. Öyle bir çocuksanız hiç kolay değil.
Ne var orada?
Öyle böyle değil. Pem teyze.
Bo var burada.
Seni öldüreceğim Pem teyze.
Bo var, bo bo. Ben internet ara sıra çekiyor, ara sıra çekmiyor.
Kaç.
Ama kaç dolar. O Tomar ben çok hızlandım.
Şimdi burada da robot var. Orada da robot vardı. Gene burada da var Allah aşkına.
Öldür şunu ya.
Bu robotlar bizden ne istiyor?
Abi sen Leon'sun. Şunu 2 dakikada öldürmen lazım.
Leon Max. Bu robotu keseriz. Bir de Bull gelmeseydi iyiydi be.
Ben Leon diyorum, Max işte. Leon'la yani.
Bull aldı hepsini. Bull Allah belanı.
Vallahi internet gitti bende.
Şansımız yaver gitmedi dedim ya. Şanssızız. Sizi fazla sıkmam. O yüzden hemen bir daha maçlara başlayalım. Maçımıza başlayalım.
Eren sen bence Max'in seç.
Kimse birbirinin gücüne dayanamaz.
Sen Max'te kal bence.
Beyzbol sopası var lan. Yanımda işte porsuk, lakabı porsuk taktım ben. Adını sonra açıklayacağım. İstediğim like ve abone gelirse,
Arkadaşlar evet, Eren'e 1000 like gelirse benim ismimi açıklıyor.
hayır 1000 değil. Toplamda birkaç video attıktan sonra toplamda 10.000 like olursam sadece bu videoda değil, Porsuk'un yüzünü göstereceğim size. Porsuk kendini ele verecek. Oyunumuza başladık. Bu sefer sizin için birinci olacağız.
Hadi bak, birinci olursak arkadaşlar söz verin. Bana söz verin. Yüzü açacağım like olarak.
Şu adamı bir alamadım.
Siyah Crow beni çok sinirlendi.
Bak gene internet çekmiyor arkadaşlar. O yüzden sıkıntı oluyor. Anlamadım gitti. Diyorum birbirinin gücüne kimse dayanamaz. Bir takımı tek başıma kuruturum ben.
Ama dayanıyor. Tek hesaplaşma.
Kim dayanır benim gücüme? Tabii ki de Bibi.
Bu adam tek hesaplaşmada ne olmuş biliyor musunuz? Arkadaşlar tam ölmüş ve tam nasıl oldu?
Bu takımları tek başıma kuruttum ben. Kazıya kazıya geldim.
Tam canı 5.
Takımları kazıya kazıya geldim. Görüyorsunuz değil mi Bibi'nin gücünü?
Evet, çok boş konuşma bence. Birazdan ölürsen göreceğim ki Bibi'nin gücünü.
Bu hayırdır?
Oğlum bu ne ki?
Robotlar hasta bana ya.
Allah.
Anlamadım gitti arkadaş.
Allah.
Yürü git.
Bu arada hasta olması güzel bir anlam ifade etmiyor yani.
Det.
Det.
Al.
Ulan.
Şimdi kaldı iki takım. Biz hariç.
Oğlum 17 yükümüz var lan bu arada.
Gerek yok. Bibi o takımları da kurutur.
Sürgesi var bu arada.
Hiç gerek yok.
Ananı satayım.
Videodayız lan.
Eren sen o sürgesi nasıl?
Videodayız. Bibi'nin gücüne kimse dayanamaz dedim ben size. Sen kimsin?
İnanmadım. <laughs> Hesaplaşmadayız bu arada.
Sen kimsin sen? Siz kimsiniz? Bibi'nin gücüne dayanacaksınız.
Aa, sürgesine dayandı ya. Geldi yine.
Bu mu lan Sörges?
Aa, sürgesi öldürdük ya lan.
Bu mu Jesse? Tek atarım.
Eren! Eren! Çak! Çak kafa gel.
Dedim size bu videoda birinci olacağız.
Sizin için olduk.
Evet.
Valla Eren olmasa affedersiniz de birinci olacak
Arkadaşlar uzun videolar istemezseniz yorumlara atın. Ona göre videolar çekeriz. Mesela 10 dakika, 10-15 dakika falan.
Şu an 7 dakika olmuş bu arada.
Evet. Hayır 4,5. Yani 5 dakika.
Bende 7 dakika.
Evet. Bunda da birinci olacağız. İnanıyorum. Ben de Bibi varsa
Bende de Penny varsa.
adamları gazıya gazıya yeneriz biz. Gazıya gazıya.
Yine sürgesi var ya.
Bak bu porsuk hiç beni beklemiyor. Hep bensiz gidiyor, savaşıyor. O yüzden geberiyor. Ben tek kalıyorum. Adamlar bana dalıyor.
Gel lan hadi ben gelmem.
Adamlar bana dalıyor.
Allah Allah. Allah Allah.
Tek başlarına buluyorlar.
Aşağıdan da oğlum. Öbür taraftan da Eren, Nani geldi Nani.
Bana bak Sörges. Nani'yi de öldürür Bibi.
He, öldürür.
850 oluyor. Bu ne güçsüz ya.
İkisini de öldürür. 850 mi vuruyor?
Ha.
850 mi?
Şimdi yürü gidin lan buradan.
Yani bir tane vurdum sanki öldüler onlar.
Det.
Aha Nani ölüyor Nani.
Hii.
Nani. Aha Nani öldü, Carol geldi.
Sen misin Sörges?
Allah. Allah.
Siz misiniz lan bana yan bakan?
Eren. Dikkat Sana tek lafım.
Seni döverim lan. Döverim seni.
Daryl'ı gebert ya.
Döverim dedim.
Ama döverim.
Adam ağzıma ağzıma gazmayla vurdu.
Artık
Ayıp, günah lan. Hiç ağza gazmayla vurulur mu?
Eren kupama bakar mısın?
Ağza gazmayla vurulur mu?
Eren kupama bak. Oradan baksana. 899 ya.
Şimdi hadi gene başlayalım. Hazır verin. Yeni bir video. Gene atarım. Hadi başlayalım.
Başlayalım. Allah sen.
Geber, geber. Bibi'yi görünce kimse dayanamaz.
<laughs> Bibi görünce valla herkes kara delikten bile kaçıyor.
Ortaya gel. Ben kara deliyim diyecektim, öleceğim.
Ben kara deliğim ya.
Yalnız savaşa gitmeyin. Yapmamanız gerekenleri gösteriyorum ben galiba.
Aynen o Eren yapmamamız gerekenleri gösteriyor. Ben
Yapmayın. Tek başınıza savaşmayın. Bekle beni, dur. Bekle.
al bunu.
Al sana.
Aha Rosa.
Sen misin Rosa? Yürü geber.
Rosa yürü git. Ya Rosa git dedim.
Ecelin geldi lan. Gel lan buraya.
Bir onu öldüremezsen yuh diyeceğim yani.
Rosa geber.
Bibi kim Rosa kim yani.
Aa, oyun dondu. Aa.
Evet arkadaşlar.
Aa.
Evet bu arada Rosa geberdi şu an.
Öldüreceğiz o Rosa'yı. Geber. Pislik.
Geberecek yani. Eren aç.
Pislik.
Kaç.
Kaçıyorum.
Max doğdu Max.
Oyun donuyor.
Aynen.
Niye bilmiyorum.
Yani arkadaşlar ben de gördünüz zaten. 10 dakika oldu bu arada.
Evet.
Bana 0 kupa verdi sana.
İlla Bibi ile oynamama gerek yok. Başka adamlarım da var.
Eksi 2.
Mesela onlara şimdi bir neyin Rosa'nın gücü.
Evet arkadaşlar benim videom bu kadardı.
Rosa.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Çok saçma bir şey var şimdi. O ayrı kendi video çekiyor. Ben ayrı kendim video çekiyorum. Ama aynı yerde oynuyoruz. Böyle saçmalık olur mu? Tüh. Sıfatını. Şimdi ortaya koya koya 3 tane kutu koymuşlar. Adamlar birbirlerini öldürüyorlar lan bunun için. Bu kutuları öldüreceğine böyle adam doğra daha iyi ya.
Eren sen niye Rosa'yı seçtin?
Adam doğra ya. Allah Allah.
Sen az önce ne güzel Gibiydi.
Git robotu öldür. Takım kurut bir şey yap ya. Adamları doğru ha.
Ben bir şey yapmıyorum.
Robot benim gücüme dayanamaz. Dikenlerime gözüne gözüne soktum. A dedi, ağladı, kaçtı gitti.
Aha bu oyu öldüreceğim galiba. Ben 1080 vuruyorum ha oğlum, hayır.
Benim adım Rosa lan. Kaçın buradan.
1080.
Robotla uğraşmayalım bir daha.
Yo, 1800 vuruyorum pardon. Hadi lan.
Sen misin Rosa'nın gücüne dayanacak Colt? He?
Şu an robot gebertiyorum.
Sen misin bana yan bakan? Gözlerimi kavuran.
Aynen o. Eren
Dedim arkadaşlar ama öldüm. Porsuk ölecek. Porsuk ölecek. Niye
sen
Porsuk ölmeyecek.
böyle oluyor ya?
ben ölüyorum.
Robotun dibinde doğurdu beni. Ayaklarının altına mı layıktım ben?
Evet.
Otomik o senin.
Eren bu arada ben ölürsem hemen şeylerimi al. 15 tane var.
Sen benim can.
Ya öf, tüm robotlar da bizi mi buluyor arkadaş ya?
La ulti üstüne ulti mi olur? Diyorum ya, bu kadar şanssızlık mı olur lan? Bu ne ya?
Ana! Eyvah!
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bendeki şanssızlık. Şanssızlık da.
Aha, hadi hadi hadi.
Şanssızlığın dibi işte.
Şu şuraya vur. Evet arkadaşlar.
Ya Rosa'nın gücü.
Neredeymiş be şanssızlık?
Evet arkadaşlar.
Neredeymiş be? Of be.
Bu videonun da burada sonuna gelelim. Güzel like'lar atın. Gene video atmaya devam edeceğim. Hoşçakalın.